Herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Karkin, Didim Kale Gayrimenkul'den. Bugün de Didim'in en güzel villalar bölgesindeyiz. Didim Efeler Mahallesi'nin villalar bölgesindeyiz. Bu villamız 200 metre arsa içinde. 200 metre arsa içinde. 4+1. Her iki odasında ebeveyn banyosu var. Ayrı mutfak, panjurlu, güvenlik kamera sistemli, ön cephe, araç otoparklı, havuzlu. Fiyat 12 milyon 750. Bize gönderilen liste fiyatı 12 milyon 750. Müteahhit firma müşteriniz olursa iyi bir pazarlığım var. Uzanan eli de geri çevirmem dedi. Biz sadece liste fiyatını söylüyoruz. Bu villamız Didim Efeler Mahallesi'nin en güzel yerinde. 4+1. 200 metre arsa içinde. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Bildirim zil seslerini de açınız. Günlük, haftalık videolarımız sizlere ulaşsın anlamında. Dışarıdan başlayacağım. İç kısma doğru geleceğim. Bahçesini göstereceğim. İyi seyirler. Evet, biraz önce bahse konu olan villamız bu. 200 metre arsa içinde Didim Efeler Mahallesi'nde. Triplex, 2,5 kat, 4+1. 200 metre arsa içinde araç otoparklı. Görüyorsunuz burası araç otoparkımız. Açmadım. Burası sürgülü açılıyor. Araç otoparklı, müstakil havuzlu. Müstakil havuzlu. Havuzumuz biraz tabii ki kirli, değişecek. Müteahhit firma suyunu değiştireceğim dedi. Sezon başlıyor. Panjurlu, panjurlu. Ön cephe. Şu açıdan hemen bir çekim yapalım. Burada insanlar artık yaz kış oturan villalar bölgesi. Bakınız villalar her tarafımız, sağımız solumuz söbe. Villalar. Şu kısımda geniş bir oturum alanı. Burada bir toprak alanımız var. 4 tane çam ağacımız. Bahçe izole edilmiş. Çim. Artı başka neyimiz var? Hemen burada güzel bir kamelya. Kamelyamız var. Yanılmıyorsam burası 3'e 3, 9 metrekare.
3,5, hemen hemen 4 metre. Yani 12 metrekare bir kamelya. Üstü kapalı. Burada da bir bahçe alanımız. Bahçeyle uğraşmak isteyen bu tarafta domates, biber, patlıcan salatalığını ekebilir. Bu villamızın arka cephesi. Arka cephesi. Burada da bir kamelyamız. Görüyorsunuz değerli misafirlerim, bakın. Buralar villalar bölgesi. İnsanlar yaz kış yaşıyor. Bu villamızın arka cephesi. Komşuları gösteriyorum. Şu anda da sunumunu yaptığım villamız 0. 200 metre arsa içinde 4+1 ayrı mutfak, ebeveyn banyolu. Hemen girelim. Kapımız merhaba villa diyelim. Şimdi bakınız, direkt salona girmiyoruz. Bunu her seferinde ben üstüne basa basa söylüyorum. Çoğu villalarda direkt salona giriyoruz. Burada direkt salona girmiyoruz. Burada bir vestiyerimiz var. Kapımızı örtelim. Hemen şu açıdan bir çekim yapalım. Girişimizi bir görelim. Bakınız, burası girişimiz. Çelik kapımız. Burada bir boy aynamız. Herkese selamlar. Burada da vestiyerimiz, ayakkabılığımız. Vakit kaybetmeyelim. Şimdi girişimizi gördük. Şimdi burada bir salon, geniş bir salon, havuza çıkan taraf. Burada da ayrı mutfak. Kafamız karışmasın. Ben çelik kapı tarafındayım. Sol tarafımda vestiyer. Sol tarafımda salon. Karşımda WC. Ayrı mutfak. Ayrı mutfaktan da bahçeye çıkışımız var. Ayrı mutfak çok büyük. Bakınız. Bayağı geniş bir mutfak. Şu açıya da geçeceğiz. Bakın. Şimdi mutfak o kısımda. Bulunduğum yere 8 kişilik masa koysanız bana mısın demez misali. Burada priz yerleri gizlenmiş, bankoyla duvar arasına yapılmamış. Ayrı mutfağımızın genişliğini şu açıdan da göstereyim. Şu alan çok geniş. Buradan da bahçemize çıkış var. Açalım.
Panjurumuzu açtık. Burası balkon demişim pardon. Bahçeye çıkış kamelya. Kamelyamız orada. 9 ile 12 metrekare arası büyük. Hadi bakalım salona geçelim. Yo, mutfak ayrı olması büyük bir avantaj. Kesinlikle ayrı olması büyük bir avantaj bayanlar için. Hemen salona girdik. Şimdi salona girdiğimizde bir TV ünitemiz görüyorsunuz. TV ünitesi. Salonun genişliğini şöyle gördük. Salondan bahçeye havuzumuz bak mini minnacık değil değerli misafirlerim. Bayağı bir büyük havuz, yeterli bir havuz. Salonumuzu da tekrar şu açıdan görmüş olalım. TV ünitesi olan yer. Salonumuz da çok küçük değil. Eşyayı istediğiniz şekilde oynatabilirsiniz. Burada artık buna ne diyelim? Hani kapalı dolap çok amaçlı. Şu açıya da hızlıca geçelim. Çok amaçlı kullanabilirsiniz. Salonumuzu da gördükten sonra tekrar girişimiz, vestiyerimiz, ayrı mutfağımız. Merdiven altında bir WC. Merdiven genişlikleri gayet güzel. Triplex 2,5 kat Didim Efeler Mahallesi'nde 200 metre arsa içinde 4+1. Müstakil otopark, müstakil havuz, iki odasında ebeveyn. Şimdi bir üst odası, bir üst kata çıktık. Bir üst katta sağlı sollu iki tane toplam oda var. Bu her iki odamızda da ebeveyn banyosu var. O zaman şöyle kapımızı açtık. Burası bir üst katta birinci odamız, ebeveyn banyolu. Yo, Allah için odalar geniş. Odalar geniş. Baya baya geniş. Ebeveyn banyomuzda mini minnacık değil. Çok ferah görüyorum. En azından yükseklik gayet güzel. Nereden baksanız 1.90 yüksekliği var. Benim boyumun 10-15 santim fazlası havalandırma penceresi. Şu açıya geçelim.
Bir üst kattayız. Ebeveyn banyolu birinci odamız. Hemen çıkışımız burası. Bir üst katta ikinci ebeveyn banyolu yatak odamız. Odalar çok kullanışlı, geniş, ferah. Villamızın cephesi de çok güzel. Kapı kolları, onlar dikkatimi çekti. Kaliteli. İşçilik ve malzeme ben beğendim. Güzele güzel. Ebeveyn banyosu gösterdik. Şimdi burada bir balkonumuz var. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Panjurumuzu açıp vakit kaybetmeyelim. Burası da bir üst katta ikinci odamız. Villamız ön cephe, arka cephe değil. 3 cephesi var villamızın. Şimdi 2,5 kat triplex dedik. En üst kata çıkıyoruz. Bunlar bayağı kalın duvar kağıdı. Bir üst katta da yine bakın terasa bir müstakil giriş var. Odalardan çıkmıyorsunuz. Bir tane odadan da çıkıyorsunuz ama en azından bakın hısım akraba çoluk çocuk geldi. Hiçbir odada rahatsız etmeden buradan çıkabilir. Üçüncü odamız ve terasa çıkış kapımız. Burada da yine bir çamaşır makinesi istenirse korunabilir. Ekstra yer yapılmış. Aşağılarda da vardı. Burada da dördüncü odamıza gitmeden en üst katta bir ortak kullanım banyomuz. Toplam 3 tane banyo, 4 WC var. Kaliteli, yapanın ellerine sağlık. Güzel de olmuş. Kapılar da hoşuma gitti. Bu benim şahsi görüşüm tabii ki. Gimbal da takılmasa bazen takılıyor. Dördüncü odayı gördük. Ortak banyoyu gördük. Terasımızda üstü kapalı, pergüleli. Burası da bizim uzun bir teras. Bahçeli evlerde hayat terasta değil bahçede geçiyor. Ama hısım akraba, çoluk çocuk, torun torba misali geldikleri zaman en üstte kalan gençler olabilir. Terası kullanabilirler özgürce.
Şimdi bahçeye inelim. Evet, bugün de Didim Efeler Mahallesi'nde en güzel yerinde 200 metre arsa içinde 4+1 ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, panjurlu, müstakil otoparklı, müstakil havuzlu, şahane 9-11 metre kare ne derler oturma yerine bugün bir kamelya yeri kamelyamız var. Bahçe alanımız şahane, toprak alanımız şahane. 2,5 kat triplex, fiyat 12 milyon 750 diyor. Yine söylüyorum, almadığıma değil bakmadığıma yanarım. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.